Sur Kültür Yolu Festivali kapsamında düzenlenen söyleşiye hepiniz hoş geldiniz. Diyarbakır Yakın Tarihini Şiirle Yazmak konulu söyleşi için Sayın Profesör Doktor Ahmet Tanyıldız hocamızı kürsüye davet ediyorum.
Ee, tabii Diyarbakır tarihin geçmiş dönemlerinden bu yana bir kültür merkezi olarak her daim insanların gözü önünde olmuş bir şehirdir. O vesileyle günümüzden geriye doğru baktığınızda şehrin dinamikleri bir İstanbul payitahtımızdı. Edirne, Bursa, Konya gibi merkezlerden sonra klasik anlamda en çok şairin yetiştiği şehirlerin başında Diyarbakır geliyor. Diyarbakır'ın kültür tarihini ele alırken sadece İslami dönem değil, İslamiyet'ten önce de veya İslami dönemde de gayrimüslimlerin etkin olduğu bir kültürel ortam var. Nasıl? Şevket Veysanoğlu'nun bahsettiği üzere Diyarbakır'da kayıtlara geçmiş olan altı yüzden fazla sanatkar vardır. Bu sanatkarlar arasında Süryani var, Ermeni var, Yahudi var ve benzeri, çoğunlukla Müslüman. Cumhuriyet dönemine geldiğimizde ise hem milli mücadelenin önde gelen şahsiyetleri hem de Cumhuriyet döneminde fikri temelleri oluşturan şahısların Diyarbakırlı olduğunu görebiliyoruz. Farz misal Süleyman Nazif mesela İstanbul'un işgal edildiği günlerde Kara Bir Gün adlı çok şahane bir yazı yazar. Bu yazıyla İngiliz işgaline karşı neredeyse bir fişek atmış olur. Tabi arama emri çıkar Süleyman Nazif hakkında ama o da tabi tecrübeli bir insan. Osmanlı valiliği, Bağdat valiliği yapmış bir şahsiyetti. Cesurca öne çıkmış insanlardan biriydi. Samanyolu'nun bir köpük gibi koşarak dağlarına, bağlarına çarptığı, yıldızlarının yere yakınlığından fazlalaşmış akıl hastaları. Zengindir gülleriyle bu ülke her şeyden önce. kırk yıl öteye gitseler de bu yerliler gül açar, gül kapanır boyuna gönüllerinde. Yaşlısıyla, genciyle gül taşırlar dünyanın bütün ülkelerine. Bir tek denizle avunurum o ülkesiz deniz ki, gelip çarpınca karaya sanki bembeyaz güller açar dudaklarında. Güneş ki doğuda, ay ki gökyüzünde bir işarettir bana unutmamak için o ülkeyi. Develer çölde neyse geceleri, ben de öyle saklarım anılarımda o ülkeyi. Bir kere daha doğsam orada doğarım elbet. Batsam orada batmak isterim bir güneş gibi. Burada Ergani'yi ve Diyarbakır'ı hatırladığını, burada ölmek istediğini anlayabiliyoruz. Ama tabii kaderde de bir yazı var.